Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali ve bugün sizlerle birlikte saatte iki tane sahte arama uygulamasına bakacağız. İlk önce bundan başlayalım. Bekle. Bekle. Stand diye bir şey. Dolandırıcı. Dolandırıcı koydum ismine. Şimdi burada sıra sıra bir sürü bir sürü telefon şeyi var. İlk önce bundan başlayacağız. Holidays'te bir tane var. Christmas. Tamam. Bunu seçtik. Şimdi ara. Açtık. Alo. Santa Claus. <laughs> Santa Claus merhaba. Santa Claus. Kapatalım. Bekle. Bekle. Sırada Samsung'lara geçtik. Samsung Galaxy S10 ve S10 Plus'la başlayacağız. Ama burada bayağı Samsung olduğu için birkaç tanesini göstereceğim. Mesela şu S10, S10 Plus ve Note 10, Note 10 Plus. Bir de şu hepsini göstermeyeceğim için şu Samsung Galaxy S7, S6, Note 4 ve S5'i göstereceğim sadece. O yüzden kusura bakmayın, çok fazla var burada. Ben hepsini yapamam. Tamam. Note 10. Note 10 Plus. Dolandırıcı. Alo. Merhaba, ben dolandırıcı. Seni dolandırmak için aradım. Senin ismini biliyorum çünkü seni dolandırdım. Senin ismin Ali Vehbi Atol. Şimdi ben bu numarayı göndersem mi göndermesem mi? Ne? Hayır, gönderme ne olur. Göndereyim mi? Gönderme ne olur. Ne olursun. Gönderiyorum. Hayır. Çıt çıt. Gönderdim. Şimdi bakalım dolandırabilecek misin? Evine polisler, FBI'ler, SWAT'lar yolluyorum. Bay bay.
Reklam, reklam. Bu reklamları tabii ki de keseceğim sizin için. Neyse. Şimdi sırada Galaxy S7. Yani benim annemin eski telefonu bu değildi. Note 5'ti ama neyse. Alo. Alo. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Da sinyal sesinden sonra tekrar deneyiniz. Alo. Konuşmuyor. Kapa. Şimdi S6. S6 da bunun gibi. S6'yı açalım mı? Açalım. Alo. Ya kardeşim, Samsung telefonları şey mi ya, Samsung telefonları <sighs> şey konuşmayan adamla mı dolu? Hiç konuşmuyorlar. Neyse. <sighs> Note 4. Şimdi de Note 4. Bu bende var. Açtık. Alo. Hello. Alo. Allah'ım, beynimi yaktın. Beynime neden konuşmuyorsun?
And other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just see.
<sighs> Sıra S5'te. Tamam. S5. S5'i de yapalım. Hey, sen beni neden aradın? Uyuyordum ben. Bir dakika, sen beni aradın. Ne? Bir dakika. Aa, doğru. <laughs> Seni yine mi dolandırmamı istiyorsun? Zaten dolandıramamıştın önceden. Doğru. Şimdi dolandıracağım. Ha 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 ha. Hacklemeye başlayalım. Peki. Arkandaki sıvıtı görüyor musun? Ne? Sıvat mı? Hayır!
Hadi bay bay. Hadi tamam. Samsung'lar bitti. Yani bitmedi de ben o kadar yaptım. Sırada Nokia'lara geçtik. Nokia 1, Nokia 3, Nokia 6.1 Plus. 6.1 Plus'la başlayalım. Oo. Motorola gibi. Tamam. Alo. Boşuna aradınız. Boşuna aradınız. <laughs> He, kesin kesin boşuna aramışımdır. Bay bay. Ay, tamam.
Abi ben burada kendi oynayacağım kardeşimle.
Tamam. Ada git git. Pardon arkadaşlar. Kardeşim konuştu. Nokia 3, Nokia 1 falan aynı ya. Neyse. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim.
Dostum.
Bütün konuşmalara hiç inanmayın. Onları ben yaptım tabii ki de. O konuşmaları ben konuşturdum adamlara. Gerçek konuşmuyorlar tabii ki de. Nokia 1, Nokia 3'ü tamam, Nokia 3'e geç. Ayna. Aç. Dolandırıcı merhaba. Merhaba. Yine neden aradın yahu? Aç. Allah'ım ben akılsızım galiba ya. Hep ben arıyorum. Neden aradın diyorum.
Anne.
Allah'ım ya. Seni bir dolandıramadım. En azından hapse girmedim. FBI'ları, SWAT'ları, polisleri hepsini öldürdüm. Şimdi seni dolandırma vakti. Ha ha ha. Dünyanın en güçlü FBI'larını evine yolluyorum. Haydi geçmiş olsun. Bay bay. Ne? Hayır! Kapandım. Kardeşim kaç kere şimdi. Bu arada ben bunun ismini değiştirmek istiyorum. Hep dolandırıcı olmasın. Özel çağrı arama.
Böyle bir şey koyduk. Özel çağrı arama. Ya da FBI mi? Neyse karakterlere bakalım. Böyle kız arkadaş var. Erkek arkadaş var. Pizzacı var. İtfaiye var. Bu ne bilmiyorum. Kızılderililer herhalde. Baba var. Anne var. FBI. Polis ofis. Polis ofisi. Ve NASA. FBI. Hadi bakalım. FBI. Şimdi de biraz FBI'yi arayalım. Ya da dur, pizza. Pizzacı olsun, pizzacı. Tamam. Biraz pizza sipariş ederim. Nokia 1. Ara. Bak pizzacı ne olur? Merhaba efendim. Ne arzu etmiştiniz? Ben bir peynirli pizza alayım. Bir de yanına bir kola, o kadar. Tamam. Ne alırsın? <laughs> Bye bye. Kapattı. Kapattı. Oğlum pizza istiyordum ben ya. Oho. Tamam, Nokia'lar da bitti. Sıra HTC.
Ne yapıyorsun be?
Video çekiyorum baba. <laughs> Gider misin ne olur? Ne olur git. HTC'lere geçti şimdi. HTC One M8, HTC Desire 10 Pro, HTC One A9, HTC Desire 626, 62 60 62 6G. Tamam. Neyle başlayalım? One M8 ile başlayalım yani. Sırayla gidelim. Evet. HTC One M8. Tamam. Merhaba. Tekrar aradım biliyorum ama ne olur bir pizza verir misiniz bana? Tamam. Saat 5 milyonda hazır olur. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> Evet. Asla vermeyiz size pizza.
Bir eder misin?
Bye bye.
Gel bir dakika.
Bye bye. Ben de bir daha sizden pizza istemem.
Ne?
Şöyle. Bir gider misiniz? <laughs> Ne olur, ne olur.
Niye gidelim?
Çünkü video çekiyorum. Video çekili.
2 dakika çekme be. Bizi çek be.
Ya.
Bizi çek be.
Ya. Dur. Başka bir yere gitmem gerek. Şimdi
İyileşenleri geçmiş vaka sayısı.
buraya gelelim. Burada.
İyileşenleri vaka sayısı geçmiş.
Anne ne olur bir sessiz olur musun? Ya. Arkadaşlar.
Vaka sayısı diyorum. İyileşenleri
Neyse.
Sırada ne var? HTC Desire 10 Pro. Tamam. Pizzacıyı aradık, bekle. Pizzacı. Pizzacı adam tercih. Neyse. Şu şeyleri bir sil ya. Tamam. Başka birisini arayalım. Bilinmeyen yazalım. Bilinmeyen. Dili yok. Biraz da konuşmasınlar ya. Dili yutuk yazalım. Tamam. Teklif alacağım. Tamam. Lan dur. Sevlemeyi unuttum. Default. Dili yutuk. Dili yutuk. Biraz da böyle olsun ya. Biraz da konuşmasınlar. Sırada HTC One A9 tamam. Konuşamazsın ki ya. <laughs> Yapamaz, hiçbir şey yapamazsın ki. Dili yutuk. Neyse bye bye. Böyle animeye benzer reklamlar gelmesin. Telif yeriz ya. Telif yemeyiz de. <laughs> Bize daha içerler. Neden böyle reklamlar geliyor ya? Neyse. Şimdi Desire 62 6C. Pardon G. HTC Desire 62 6 C G. Deli YouTube. Bye bye.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere Brain Center'dan yayın yapıyoruz ve konuğum psikolog doktor.
Ne yapsak ki? Değil mi? Sony 7. Şimdi de Sony'lere geçtik. 7 tane var. Bayağı varmış. Neyse. Xperia Z5 Premium Dual ile başlayalım. Çok çok uzun bir ismi varmış ama neyse. Hemen. Konuşamazsın. Ağla dili yutuk. Oho. Xperia VLT25'i. Xperia VLT25'i. Tamam. Bununla devam edelim. Böyle.
Meşgul. Aa. Tamam. Şöyle sırada Xperia E Dual C 1605. Tamam, bunu da deneyelim. Okey. Dili yutuk. Ağla, konuşamazsın benimle. Konuş bakalım. Konuşamıyor musun? Ağla. Neyse şimdi sıradaki telefonumuz Xperia T2 Ultra Dual. Böyle dual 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 nereye kadar? Dili yutuk. Bir kez daha mı arıyorsun? Konuşamazsın ki, dili yutuk. Dili yutuksun. Dilini yutmuşsun sen. Dilin yutuk. Biraz da konuşmak mı istiyorsun? Asla konuşturmam seni. Bye bye. <laughs> Dili yutuk yaptığım için hiç konuşamıyor. Neyse. Sıradaki telefonumuz Xperia XA2 Ultra Dual. Ya dual ne ya? Dual istemiyoruz artık. Bunlar da Xperia. Son iki tane Xperia'mız varmış. Neyse. Dili yutuk. Tamam. Ah. Dili yutuk artık arama, konuşamıyorsun sen. Yeter yahu. Konuşamayan adam neden hala aramaya çalışar beni? Neyse. Şimdi sırada Xperia XA1 Plus. Okey. Ara. Dili yutuk. Ne yapabilirsin ki? Hiç konuşamazsın. Allah'ım arama ne olur. Konuşamıyorsun zaten. Konuşamıyorsun. Dili yutuk. İsmini değiştirsem misin ya? Yok ya, <laughs> değiştirmeyeyim. Böyle daha eğlenceli. <laughs> Tamam. Son da sonuncumuz Xperia X'miş. Ara. Dili yutuk. Ne istiyorsun benden, yeter. Senin dilin yok. Dilini yutmuşsun. Konuşamazsın benimle. Ama aramaya inat ediyorsun. İnat, inat. Buna inat denir. Tabii ki de <laughs> cevap veremezsin. Bye. Neyse.
Oppo abi. Buradan iki tane yapalım bence. Biraz fazla var gibi. Şu yapacaklarım F9 Pro, Neo 9, bir de F7. Tamam. F9 Pro, Neo 9, bir de F7. Bir A3 7F'miş. Ama neyse. F9 Pro ile başlayalım Oppo'da. Merhaba Dili YouTube. Bye bye Dili YouTube. Çünkü konuşamıyorsun. Neden beni arıyorsun? İnatçı ya. Allah'ım inatçıların kralısın Dili YouTube. Yeter, arama arama arama. Yeter yahu. Vallahi hep aradı, hep aradı. La. Bir de F7. Bu açmıyorum. Konuşamazsın benimle. Konuşamazsın. Şunları bir sil. Dur bakayım. Neyse. Ya. Tamam. Sırada Xiaomi. Oho, buradan da 3, buradan 3 tane yapalım çünkü burada da bayağı var. Redmi 6A, Note 5 Pro ve Note 7 Pro yapalım. Note 7 Pro ile başlayalım. Tamam. Deli YouTube hep beni arıyor. Aa, böyle kapata kapatan yani. Arkadaşlar bir iş <laughs> bence çok uzun video olur. Gerçekten çok uzun video olacak. Yani diğer kalasını sonraki videoda gösterebilirim. O yüzden <laughs> özür dilerim sizden. Başlayalım. Deli YouTube hala beni arıyor.
Büyük K.
Kapa lan. Kapa kapa kapa.
Küçük Z.
Hılı hılı.
Evet. Küçük M.
Note 5 Pro yapacaktık bir de. İstemiyorum, istemiyorum.
Büyük P.
Evet, Huawei. Buradan Y9'u mu yapsam diyecektim de dur.
Küçük Y, küçük C.
Bunda da varmış. Burayı hızlıca kapatarak yaparım. Zaten siz biliyorsunuzdur bu şeyleri. Dili bu böyle böyle orada.
Gesi bağlarında dolanıyor,
Ne? C7 Plus aynı. Mate 20 Pro farklı. Mate 20 Pro. Bu da böyle. Kapa. Ya Allah'ım. Reklama boğulduk ya. Boğulduk ya. Reklama boğulduk. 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 Boğulduk ne ya? Neyse. 7 kutu. Ya bunlara gerek yok zaten. Dur. Nova bir de Nova 3'yi yapalım. Diğerlerini biliyorsunuz zaten. Dili yutuk. Arama arama. Kapa.
The worn map, born in suffer and struggle, will be unfolded.
Tamam. Sıra Asus'ta. Şu ikisi aynı. Şunla şunu bitiririz. Şunla şunu. Zenfone Max, Zenfone Go. İlk önce Zenfone Go. Kapa. Bir de Zenfone Max'a bakalım, o kadar. Diğerlerinde farklılık yok zaten. Açtık. Ya dili yutuk. Gerçekten dilim yutuk ama. Ay, nereye girdim ya, neyse. Dili yutukla bayağı bayağı zaman geçirdik. Ne kadar kalmış son? Oho, bayağı var. No, bazılarını atlayalım. O Honor'u geç. Honor G, Honor G, Honor E. Bunları geçelim. Bunları biliyorsun. Ya bunlar da aynı. Aynı, ben bunları denedik zaten bunları. Ne? Bundan bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan yapalım. İkisi de farklı olur. Note 4 ile başlayalım. Aç. 50. Sim. Sim 1. Bu video uzun olmaması için şey bu arada diğer Kalistan'ı şey yapmıyorum, oynamıyorum. Çünkü çok uzun olur. Öyle de tadı kalmaz. Sırada Hot Note, Infinix Hot Note var. Motorola aç. Ne merhaba. Kap. Sıra Vivo. Hepsi ayrı, bir tanesini denesek yetiyor zaten. Y95'i denesek yeter.
Merhaba. Açarsam ne olur ki? Açarsam ne olur? Deli yutuk. Zaten konuşamazsın benim. Şimdi Tekno. Ya Allah'ım. Bunlar Infinix'le aynı ya. Tekno'ya bakmayalım. LG. Yani. Şu ikisine bakabiliriz. Bu ikisi farklı. İlk önce bundan başlarız. End. Bye. İstemiyorum ben seninle görüşmek ama neden arıyorum bilmiyorum. Bir de LG G6. Ne he ne oldu? He ne oldu? Dili yutuk. He. Şimdi son olarak iki tane kaldı. Android ve iPhone. Android ile başlayalım.
Ortada bir şey yok.
<laughs> Dili yutuk. Hep arıyorsun beni zaten. Tamam. Ne merhaba. Bay bay.
Lanet melanet.
Sıradaki iPhone ve bunu yapınca bay bay. Yani neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Sonraki Kala Sistem videomuzda görüşürüz. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.